Yanmış.
Bu ne abi lan? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Allah.
Çok fazladan yanıyor ha. Aşağıda tren yolunun yanında Ol, e, Oltan Biyoenerji'de çok büyük yangın var. Çok büyük. Etrafı sarmış, çok büyük yanıyor. Geçmiş olsun abi ya. İnşallah atlamaz bu tarafa. Ama geliyor bu tarafa doğru ya. Nereye? Ofise, öbür tarafta da ofis var değil mi? Rüzgar da bu tarafa esiyor şanstan.